Merhaba güzel insanlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite bölüm 4'ün 1. sezonundaki glitch haritalarına bakacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi oyun modumuzu değiştiriyoruz. Ada koduna geliyoruz. Kodu yorumlarda bulabilirsiniz. Burada enter diyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Gördüğünüz gibi oyun modumuz değişiyor. Aşağıdan herkes açık yazısını özel moda çekiyorsunuz ve oyna diyorsunuz. Evet arkadaşlar, glitch yapacağımız haritaya giriş yaptık. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bugün içinde 30 beğeni gelirse yeni bir haritanın videosu gelecektir. Şimdi kanala abone olmuş kardeşlerimiz ekrana çıkmıştır. Siz de ekranda bulunmak istiyorsanız hemen kanala abone olun. Eğer çıkmadıysanız YouTube ayarlarınızdan herkes açık moda getirmeniz gerekiyor ki ben de kimin abone olduğunu göreyim. Şimdi arkadaşlar oyun haritasına giriş yapıyoruz. Tam şuradaki giyinme dolabının olduğu yere gideceğiz. Buradayken yapı kısmını açıyoruz arkadaşlar. Rampayı seçiyoruz ve 8 tane rampa atıyoruz. Şimdi 4 tane zemin. Ve simgemiz burada. Buradayken arkadaşlar buradaki tenekeyi alıyoruz ve tam şuradaki köşeye atıyoruz. Buradan çıkmak için buradaki butona bir kere basıyoruz. Buradayken arkadaşlar kendimize bir tane minigun alıyoruz ve haritaya tekrardan giriş yapıyoruz. Haritanın tam şu noktasına gidiyoruz şimdi. Buradayken yapı kısmını açıyoruz ve 12 tane zemin atıyoruz. Şimdi sağ tarafa 3 tane rampa atıyoruz. Eğer video işinize yaradıysa arkadaşlar kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. E-simgemiz burada. Ve arkadaşlar tekrardan yaptığımız yapının olduğu yere gidiyoruz.
Buradaki E simgesine bastıktan sonra diğer tarafta da bir E simgemiz var. Ve arkadaşlar haritanın tam şu noktasına gidiyoruz şimdi. Buraya geldiğimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar burada renkli toplarımız var. Biz green'in arkasına 6 tane ramp atıyoruz şimdi. Buradayken bir tane zemin atıyoruz. Zemini attıktan sonra arkamızı dönüyoruz ve 6 tane ramp atıyoruz. Eğer video işinize yaradıysa arkadaşlar kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. E simgemiz burada arkadaşlar. Buraya geldiğimizde arkadaşlar parkur yapmamız gerekiyor ama şuradaki çubuklara değerseniz ölürsünüz, aşağıya düşerseniz de ölürsünüz. Bakalım kaçıncı denemede karşıya geçeceğiz. Ve buradaki hediye kutusunun üstünde bir E simgesi var. Şimdi arkadaşlar aşağıya atlayıp da hızlı bir şekilde oyun haritasına giriş yapabilirsiniz ama aldığınız XP düşer. Onun için tekrardan şuradaki butona basmamız gerekiyor. Ve tekrardan oyun haritasına giriş yapıyoruz. Eğer bu haritada arkadaşlar 30 dakika beklerseniz buradaki kapılar açılıyor ve buradaki paraları toplarsanız da XP gelir. Şimdi şuradaki posterin arkasına 3 tane ramp atıyoruz. Şimdi 8 tane zemin atıyoruz. Ve simgemiz burada. Buradayken karakterimi iyi bir şekilde izleyin ki size glitch noktasını göstereyim. Ve tam burada bir E simgemiz var arkadaşlar. Ama daha bitmedi. Şimdi arkadaşlar sıradaki gideceğimiz noktayı göstertiyorum sizlere. Şuradaki yapının tam şu noktasına gideceğiz. Buradayken yapı kısmını açıyoruz ve 3 tane zemin atıyoruz. Gördüğünüz gibi burada blue bir efeğimiz var. Tekrardan göstereyim. Burada emote atıyoruz. Buraya geldiğimizde arkadaşlar karakterimi iyi bir şekilde izleyin ki size glitch noktasını göstereyim.
Yukarıya çıktıktan sonra arkadaşlar buradaki pencerenin tam ortasına gitmemiz gerekiyor. Dikkatli bir şekilde zıplayacağız burada. Uzun uğraşlar sonunda pencerenin tam ortasına, yani pencerenin içine girdik. Burada arkamızı dönüyoruz. Karakterimiz çömeliyor burada. Ve yukarıya bakıyoruz. Ve gördüğünüz gibi E simgesi burada. Ama daha bitmedi. Şimdi arkadaşlar sıradaki gideceğimiz yeri göstertiyorum sizlere. Sıradaki gideceğimiz yer arkadaşlar haritanın tam şu noktası. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldiğimizde buz küpün üstüne çıkacağız. Buradayken yapı kısmını açıyoruz ve yapı yapıyoruz. Üstüne çıktıktan sonra emote atıyoruz. Ve buradaki yaratığı öldüreceğiz. Gördüğünüz gibi yaratığı öldürdük ve XP bombası kazandık. Evet arkadaşlar, bu haritadaki son iki glitch kaldı. Onların yerlerini göstereceğim şimdi. Haritanın tam şu noktasındaki yılbaşı ağacının olduğu yere gideceğiz. Evet arkadaşlar, video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. E simgemiz tam şurada. Evet arkadaşlar, bu haritadaki son glitch noktasını sizlere göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada bir portal var. Onun içine giriyoruz. Buradaki suyun içine girdiğinizde arkadaşlar AFK bir şekilde kalsanız bile TP gelir. Ve şuradaki düğmeye de basmamız gerekiyor. Hop. Ama en çok şuradaki mankeni öldürdükçe TP geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu haritadan bol bol XP aldık. Umarım ikinci haritada bize bol bol XP verir. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu haritadan bol bol yıldız kazandık. Umarım ikinci haritada bize bol bol yıldız verir. İkinci adamızın kodu bu arkadaşlar. Buradayken enter diyorsunuz. Oyna diyorsunuz. Özel modda olmasına dikkat ediyorsunuz ve oyna diyorsunuz. Evet arkadaşlar, ikinci haritamıza giriş yaptık. Şuradan kendime güzel bir silah alıyorum. Silahımızı aldıktan sonra arkadaşlar şuradaki sarı yazıya bir kere vuruyorum.
Sarı yazıya vurduktan sonra önemli bir bilgi vereyim arkadaşlar. Bu haritanın videoları kanalda çok var ama yeni sürümler bunlar, farkında olun. Şimdi şuradaki merdivenin olduğu yere gidiyoruz. Buradayken 4 tane ramp atıyoruz. Şimdi 11 tane de zemin. Ve simgemiz burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 7 dakika bekleyeceğiz burada. Evet arkadaşlar, buradaki yıldızları hızlı bir şekilde toplayacağız şimdi. Yıldızları topladıktan sonra buradaki düğmeye bir kere basıyoruz. Şimdi arkadaşlar yaptığımız yapının en son zeminine gidiyoruz. Buradayken yapı kısmını açıyoruz ve 2 tane rampa atıyoruz aşağıya. Şimdi sol tarafa 8 tane zemin atıyoruz. İlk E-simgimiz burada. İkincisi de burada. Şimdi arkadaşlar haritanın tam şu noktasına gideceğiz. Buradayken 5 tane rampa atıyoruz. Şimdi 15 tane zemin atıyoruz. Tam burada bir E-simgemiz var. Buradayken motora biniyoruz. Buradaki parkuru bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, video işinize yaradıysa kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Burada bir e-simgemizi alıyoruz. Hızlı bir şekilde çıkıyoruz buradan. Yaptığımız yapının en son zeminine gidiyoruz şimdi. Şimdi aşağıya doğru 4 tane rampa atıyoruz. Şimdi sağ tarafa 8 tane zemin atıyoruz. E simgemiz burada. Burada arkadaşlar zıpladıkça TP kazanırsınız ama XP glitch videomuz daha bitmedi. Şimdi şurada kürenin olduğu yere gidiyoruz. Buradayken arkasına arkadaşlar 10 tane rampa atıyoruz. Şimdi arkadaşlar aşağıya 2 tane rampa atacağız. Döndürüyoruz. Aşağıya 2 tane rampa atıyoruz. Eğer video işinize yaradıysa arkadaşlar kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Tam burada bir e-simgemiz var. Buradayken arkadaşlar buradaki arkadaşı öldüreceğiz. Ama şuraya çıkmamız gerekiyor. Hop. Buradaki minigun alıyoruz. Tekrardan yukarıya çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, arkadaşı öldürdüğümüz anda XP bombası oldu. Evet arkadaşlar, buradan çıkmak için buradaki düğmeye basıyoruz. Zombi öldürdükten sonra arkadaşlar buradaki Dark yazısına bir kere vuracağız. Gördüğünüz gibi ekranımız değişti. Şimdi AFK kalma yerine gideceğiz arkadaşlar. Bakalım zıplayarak kaç seviye atlayacağız 10 dakika içinde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi epey bir XP kazandık. Umarım video işinize yaramıştır ve kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Sen kalın.